Merhaba arkadaşlar, bugün bijon sökme, bijon sıkma makinesi olan Einhell CC-IW 950 cihazını tanıtacağım size. Yani kutu açılımını yapacağım. Şimdi cihazımızın kutusu bu, bir yani su bardağıyla ölçersek, yani şöyle yanına koyayım ben bunu. Şöyle mesela. Buradan ölçekleme yapabilirsiniz. Ya kutusu bayağı büyük. Yani cihazın kendisi de bayağı bir büyük. Bu kutuyu ben daha önceden açtım. Kullandım da. Videosunu şey yaptım. Devam edecek bu videonun devamında. Şimdi kutuyu açalım. İçine böyle işte kağıtlar, isaliye falan filan bir şeyler çıktı. Kullanma kılavuzu. Bunlar çıktı. 4 tane de bijonu var arkadaşlar. Bu kendi bijonları çok güzel oturuyor. Bunlar hani bir şey sıkıp açtığınız zaman çok süper. Ama dışarıdan kendi hani bijonlarınızı takarsanız biraz oynuyor kafası, böyle tam oturmuyor gibi. Ama kendi bijonlarıyla 10 numara. 22 var içinde. 22 var. 19 var. Bu da 17 olması lazım. Evet, 17 var. 17. Bir de 21. Yani bununla şey yaptım arkadaşlar. Ben teker sıktırdım. Bir de şimdi şeyi deneyeceğim. Scooter'lar var ya. Yani benim scooter'ın şeyi bozuldu. ATV'ninki de bozuldu. Balataları. Balatasını değiştirmek için orada bir somun var. Çıkartamıyorum. Bununla deneyeceğim. Bununla sökmeyi deneyeceğim. Devam edelim. Bir de oradan hani sökerken çekeyim videoyu. Yani güzel makine. Bayağı ağır bir makine. Sökerken de videosunu çekeceğim zaten. Bayağı bir kol kuvveti için. Yani şu anda tek elimle kaldırıyorum ya, kalkmıyor. Bayağı bir ağır yani. 5-6 kilo var. 950 wattmış. Bayağı güçlü bir cihaz. Ben sevdim arkadaşlar. Biraz sonra da deneyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Einhell 950. Şimdi bunlar scooter'ı sökeceğiz. 17 numarayı kullanıyoruz. Bunu oluyor zaten. Bunu böyle takacağız arkadaşlar. Bakalım açabilecek mi? Açma yönü yukarıya bastığınız zaman açıyor. Gördüğünüz gibi ucunda açıyor. Aşağıya basınca da kapatıyor. Şimdi açacağız arkadaşlar. Haydi. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde açtı. Bir de öne bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ürünümüz 10 numara. Einhell. Bu aleti alın derim bence. Scooter için çok kolay. Bunun kayışını falan değiştirmek için çok işime yarayacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olun. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız da like atın, abone olun. Görüşmek üzere.